Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün Akyarlar sahilindeyiz.
K L T Yapı'nın ellinci yılını Bodrum'un yedi farklı yerinde yedi farklı projeyle Novo markası adı altında birleştirerek sizlere sunmanın heyecanını yaşıyoruz. Ve bugün de ilk durağımız olan Akyarlar Novo Mare'deyiz.
Novo Mare denize sıfır, toplamda yirmi sekiz adet iki artı bir ve üç artı bir rezidanslardan oluşuyor.
Denize sıfır, gerçekten denize sıfır. Ev sahiplerinin hiçbir buggy kullanmadan evinden çıkıp çok rahatlıkla arkamda görmüş olduğunuz denize girebilecekleri tam denize sıfır bir projeyiz.
Novo Mare aynı zamanda Akyarlar sahilinin markalı ilk rezidans projesi.
Bununla beraber hem şehir hayatına yakın, bütün imkanlara yakın, aynı zamanda da konforlu, sessiz, sakin, huzurlu bir noktadayız. Akyarların bir özelliği de şudur. Yedi rüzgarın buluştuğu nokta diyoruz biz Akyarlara. Bu da havayı burada çok nemsiz, çok yaşanılabilir kılıyor. Sosyal imkanlar derken eczanesi, pazar yeri, kafeleri, restoranları ve çok ünlü balıkçılarıyla Akyarlar Novo Mare size bunların hepsini sunuyor.
Novo Mare'de ön satışlarımız başladı. Sevgiyle kalın.